Atakan, son vuruşu sen yapmak ister misin?
Efendim? İsterim.
Buyur abi. Yerleştir onu ona. Sağ tıkla. Benim olduğum yere gel.
Yerleştiriyorum.
Benim olduğum yere gel. Sağ tıkla.
Tıklıyorum.
Of.
Of. Abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora.
Ben de Atakan.
Bugün sizlerle Minecraft Hard Survival bölüm 8'i çekiyoruz. Biliyorsunuz geçen bölümde bayağı gelişme yaptık. Geçen bölümde bu bölüm arasında farmı ben temizledim tekrardan. Az önce temizledim daha farmı. Geçen bölümde bu bölüm arasında bol bol odun yaptık. Arada saplingler de kaynadı. Ve 21 adet elma toplayabildik. O kadar emekten sonra 21 adet elma da koyuyor be aga.
Kanka biraz elmayı az atıyor ama.
Bizim craftingler kayıp ya. Yani creeper patlamıştı gerçi, değil mi?
Evet.
Şöyle iki tane crafting yapayım şuraya. Şöyle altın elmaları basıyorum.
Abi sabırsızlanıyorum ya. Ende gideceğiz.
Ya bu sefer de elmayı çok yaptık. Altın yetmedi Atakan. Yani biz bu işi eşitleyemeyeceğiz galiba. Buyur 6 tane altın elma.
Galiba işte. Oh oh oh.
Canım şimdi hemen potları da alalım. Ben
Yanımıza ok alalım mı?
ok yapacak malzememiz yok galiba Atakan.
Evet. Maalesef ki. Yok mu?
Evet Atakan, ben aldım şeyleri de malzemeleri de. Ufak ufak gidelim. İksirleri ben kendime kadar aldım.
Ben de alayım mı?
Al kanka. Evet arkadaşlar, End'e gidiyoruz. End'e gidiyoruz be. Çok çabuk geliştik.
Abi sonunda be.
Çok çabuk geliştik. İnanılmaz derecede geliştik. Ve sonunda End'e gidiyoruz. O ejderin içinden geçmeye gidiyoruz. Hadi Atakan gidelim.
Haydi gidelim.
Ufak ufak.
<clears throat>
Şöyle gideceğiz. Bu yönde. Geliyor musun Atakan?
Geliyorum. Çok sabırsızlandım şu anda.
Abi bu seri arkadaşlar, bu arada burası full ormanda biliyorsunuz. Orman falan kalmadı artık.
<laughs> Hepsini kuruttuk.
İliğini kömeğini sömürdük ormanın. Evet abi. Hala düz gidiyoruz. Göz düşmedi.
<laughs>
Gördün mü sen düştüğünü? Düşme sesi geldi ama düşmedi. Neyse.
Keşke yanımıza blaze çubuğu falan alsaydık ya. Bakarsın şeyimiz biter. Sunucuda ufak lag var gene ya.
Neyimiz?
Lan bir gün geçti aradan, hala sunucuda lag var. Bu lag problemini bir türlü düzeltemedik ya.
Vallahi ya.
Allah. Ben çok heyecanlıyım ya. Acaba ejderi kesebil...
Ben hele. Of.
Her türlü ejderi kestiğimiz zaman oyun bitecek.
Ya keseceğiz ya öleceğiz zaten.
Evet. İkisinden birisi. Bir tekne yapalım şuradan ya. Böyle yüzer şey yaparak gidilmez.
Evet, su üstünde seyahat.
Yapacak bir şey yok. Her türlü her şeyi çekmek zorundayız. Buyur Atakan. Buyur.
Ama dur. Şöyle bir şey yapma.
Bir dakika ya. Su kısaymış zaten Atakan. Şu an fake yedik. Neyse. Belki ileride olur.
Aga bundan neyle çıkıyoruz?
<laughs> Shift'e bas, shift'e.
Hah, ben kaldım burada.
<laughs>
Ben çıkmaya çalışıyorum. Daha benim karakter kürek sallıyor. Fazla uzaklaştım. Fazla uzaklaştım ben.
O çöle geldik. Arkadaşlar biz tedbiri elden bırakmayız. Evin koordinatlarını aldık. Bak iyi ki tekneyi atmamışız. Gördün mü? Burada bir dere daha var. Allah. Oğlum bu bot beni atıyor.
Ne oldu?
Sunucuya gene lag girdi ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Evet. Şu an lag girdi.
Yan yan gidiyoruz vallahi billahi.
Tokyo Drift. Of.
Gördün mü sen benim yaptığım hareketi?
Gördüm. Şuradan devam ediyor. Şuradan devam ediyor.
Şuradan devam edelim aynen.
Abi map yüklenmedi.
Oğlum. <laughs> Aşırı bir lag problemi var ya.
Evet, buradan devam, buradan devam. Açıktan al abi, açıktan al.
Allah.
Aha.
<laughs>
Aha. <laughs> Aga buradan, buradan. Nereden gidiyor? <laughs> Aga tekne çok iyi gidiyor ya.
<laughs> Allah, gene ben çarptım. Oğlum bu map... Anam gene girdim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bulduk yerini. Onları parçalayacağız.
Of, bulduk bulduk bulduk.
Tam olarak buradan aşağıya kazmamız gerekiyor.
Kanka önüme geçiyorum şimdi, sana ateşleyeceğim galiba.
Aga. İnşallah bakalım. Direkt dimdik aşağıya kazma da lav mav çıkar belki. Bak, benim gibi kaz.
Olabilir.
Bir de her güzel inişin bir çıkışı vardır.
<laughs>
Bunu da hiç unutma Atakan. Olur mu?
Olur.
Burada nerede ki acaba? Ulan bizim göz...
Aha.
Anında bulduk. Atakan benim torç yok ya. Acık bana torç atar mısın?
Var bende. İki tane var ki bende.
Biz çok hazırlıksız geldik buraya. Portalı bari direkt bulsak. Sandık buldum.
Ekmeği. Of.
Daha abi ende gitmeden lütfen. Kapılara zombiler vuruyor lan. Nerede ki acaba onlar?
Bir şey geliyor.
Anam silverfish.
Aha bana oğlum burası çoğaldı. Aga kes şunları kes. Burada okçu var. Aga oğlum. Aga taşları kırıyorlar.
Aga çok sakat bir şeyin içine düştük.
Arkamdan da vuruyorlar. Abi geliyorlar. Yatırdım. Of of of, daha da geliyor.
Atakan.
Efendim.
Abi nasıl bir şeyin içine düştük biz?
Aga arkamda da var.
Şu bıyırıkları.
Şu silver fishler çok sakat ya.
Daha hala geliyorlar arkamdan. Sen nereye gittin oğlum? Kaybettim.
Atakan şuna vur, şunu öldür.
Yuh be kardeşim.
Oğlum bunlar çıktıkça çıkıyor.
Oha.
Oyun yapma bunu bize.
Yapma bunu bize, harbiden yapma. Arkamdan falan da geliyor oğlum. Aga bunlar yer altından çıkıyorlar. Nereye gittin?
Oh, bir sürü torç buldum.
Nereye gittin?
My Fate'in şeyine gittim de. Geliyorum kanka.
Ben de hala buradayım. Lag girdi.
Gördün mü beni?
Ben de hala bunlarla kapışıyorum. Görmedim.
İsmimi görmüyor musun?
Şu an göremiyorum. Gördüm.
Usta. Ya gidin de.
Torç. Torç.
Aç bize alanı creeper.
Aga ya bu nedir ya? Aga okçu var bak bu seferde.
Yeterse yeter lan.
Abi bir tane daha var.
Şu lag hiçbir şey öldüremese bize lag öldürecek. Bir tane daha geldi.
Oğlum bu nedir ya?
Bu portal nerede ya?
Ender Pearl'ü burada atsan olmaz mı?
Güç 5, dikenler 2.
Bu ne? Burada bir şey var.
Kütüphaneye geldik galiba. Gel kanka. Yaklaştık hadi, portalı nerede ya? Aha da portal burada. Abi.
Abi beni döv.
Atakan biz galiba biraz iyiyiz.
Harbi. Ballıyız.
Şu lavda gereksiz itemleri ben atayım ya.
Ben
End'e gidiyoruz sonuçta.
girme ama ben.
Şu kalsın bende ya. Kömür de kalsın. Bu da kalabilir. Evet, şunları yerleştiriyorum.
Atakan, son vuruşu sen yapmak ister misin?
Efendim? İsterim.
Buyur abi. Yerleştir onu ona. Sağ tıkla. Benim olduğum yere gel.
Yerleştiriyorum.
Benim olduğum yere gel. Sağ tıkla.
Biliyorum.
Of.
Of. Abi.
Gideceğiz. Hazır mısın Atakan?
Hazırım.
Abi ben biraz korkmuyor değilim de.
Bekle lan bizi. Ta kafamdan ok yemişim. Bak şuna bak. Şuna bakar mısın?
Abi her şey olabilir orada. Atakan ok mok değil. Geçiyorum ben. İksirleri miksirleri ayarladım ben. Geçiyorum. 3 2.
Dur. Dur. Dur.
Haydi geçelim Atakan artık.
İksirleri ben de bir ayarlayacağım. Bir dakika.
Birer tane kolay alabileceğin yere, atabileceğin yere koy kanka. Ah, geçtim yanlışlıkla.
Aa!
Atakan.
Aga! Ben çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Altın elmaları attım yanlışlıkla onun içine.
Yapacak bir şey yok. Loser'sın Atakan yani, söyleyeyim sana.
Aga ya.
GG.
Cidden mi?
Atakan neredesin? Çabuk gel, her yer Enderman.
Geliyorum aga da. Zor biraz.
Bak şimdi Atakan. Direkt çıkıyoruz. Şunları patlatıyoruz, tamam mı? Hiç Enderman'lerin gözünün içine bakma sakın.
Tamam, bak. Aa! Baktım galiba vuruyorlar bana.
Baktıysan keseceğiz onları.
Ekiple geldiler. Çok da fazla vuruyorlar. Aga yatacağım galiba. Ben iksirlere basıyorum ya. Of of of.
Atakan onların memleketindeyiz. O kadar söyledim sana bakma diye gözlerinin içine.
Aga ben galiba şehit düşeceğim.
Kestim hepsini. Yere bakarak gez kanka.
Tamam.
Mümkünse yere bakarak gez.
Dur kanka bir dakika. İşte evet. Ben de ötekine çıkayım mı?
Çık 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 çık.
Ejderhaya dikkat et.
Aa, aa bana bir şey çaktı. Yere düştüm, öldüm.
Evet arkadaşlar, bu operasyonda tek başımayım artık. Hop.
Oha.
Abi ben de öldüm.
Harbi mi?
Ben de öldüm abi.
Ciddi misin? Haydi.
Abi.
Aga bari bir ejderhaya vurabilseydik.
Ejderha bizi fena yaptı ya.
Harbiden. Neyse. Olacağı varmış.
Ejderha bizi fena yaptı ya. Evet arkadaşlar.
Evet. Hayalet Bora, seni görebiliyorum.
Atakan, ben de seni görebiliyorum.
<laughs> Ama sadece kafanı görüyorum ben.
Yapacak bir şey yok. Ah, güzel gelişmiştik.
Evet. Ama tek yedik.
Şu evimizin güzelliğine bak. <laughs>
<laughs>
Abi ya.
Abi sadece kafan hareket ediyor şu an.
Bari ejderhayı kesseydik ya.
<laughs> Ejderha ile bari ejderha ile bir kapışabilseydik. Neyse <laughs> olacağı varmış. Bana bir tane çaktı kulenin oradan.
Sana çıkarken mi çaktı aga?
Aynen bana çıkarken çaktı.
Aga ya. Kötü oldu.
Sana nasıl çaktı?
He, bana da inerken çaktı kanka.
<laughs>
Üzüldüm biliyor musun?
Evet, üzüldüm onca emekten sonra.
Şu güzelim eve bak. Neyse.
Onca emekten sonra.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu seri bu kadarmış. Yeni seriye başlayacağız. Yeni serimizin ne olmasını istiyorsanız bize yorumlarda belirtin. Farming Simulator 2019 gelecek. Farming Simulator'dayız artık. Eğlenceli dakikaları Farming Simulator'da yaşayacağız. Yanıma gel Atakan. Hayalet Atakan.
Geliyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.